Umut kavşağa giriyoruz biz. Görünüyor mu abicim bu ya?
Doğrudur komiserim.
Eren şu ikisinden biri. Muhtemel de siyah olan.
E yakaladık o zaman.
Şunu ben bir kapatayım da bir dakika savcım.
Kaç dakika oldu?
on dokuz dakika.
Umut kavşağa giriyoruz. Bunlar da döndüler mi abicim? Dönüyorlar mı?
Doğrudur komiserim, dönüş yaptı.
Vallahi de bunlar savcım. Şimdi tükürdüm çarkınıza. Umut, ciğerim bak Paşabahçe yolundayız. Siyah bir minibüs bu, plakası falan da yok tamam mı? Ekiplere haber ver, derhal takviye göndersinler. Hadi abicim.
Eren böyle sallanarak gidersek donacak Defne orada. Kır şunun önüne.
Tamam abicim. Şimdi icabına bakacağım savcım ben onu. Sen merak etme.
Ceylin sen inmiyorsun, bekle burada. İn! İn araçtan!
İn araçtan, in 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 in.
İn, in, in. Çık dışarı! Dışarı!
Çık lan çık!
Geç!
Aa, in lan in in in!
İn sen! Geç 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 geç!
Geç Gel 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 gel.
Sakin!
Yaslan araca, yaslan! Yaslan lan!
Dön arkanı arkadaş! Geç!
Çök!
Kimsiniz siz?
Lan dön!
Yaslan lan dön!
Siz kimsiniz?
Lan oğlum o ne biçim geveze laf lan öyle? Kimsiniz siz? Görmüyor musun mal? Polis polis! Kımıldama. Savcım sende. Kımıldama lan.
Bakın yanlış yapıyorsunuz.
Sus!
Bak bak yanlışa bak savcım, yanlışa bak, yanlışa.
Al Eren.
Biz bir şey yapmadık.
Konuşma lan, gevezelik etme.
Al şunu da.
Alayım savcım.
Dön arkanı, dön!
Çök.
Dön!
Çök. Çök lan sen de.
Defne nerede lan?
Çök.
Defne nerede?
Ne Defnesi abi, biz bilmiyoruz biz.
Lan söyle kardeşim nerede?
Sen de sen de.
Abi bilmiyorum.
çök.
Lan sus! Nerede Defne?
Defne nerede lan?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Lan.
Defne biz bilmiyoruz, eve gidiyorduk biz.
Bilmiyorum bitti. Duydun mu? Bitti. Söyleyeceksin nerede kardeşim?
Abi, abi gerçekten bilmiyorum.
Salim'i siz öldürmediniz mi lan ha?
Biz indirdik, biz öldürdük tamam. Bize söyleneni yaptık biz. Defne mefne bilmiyoruz.
Emri kim verdi?
Abi, abi bizi öldürürler.
Diğerini kafana sıkarım, duydun mu?
Hayır, hayır, hayır.
Üçe kadar sayacağım, söyleyeceksin. Bir.
Abi.
İki.
Abi bilmiyorum.
Üç.
Rahmi.
Kim bu Rahmi?
Rahmi verdi emri.
Kim bu Rahmi? Nerede kardeşim, onunla mı?
Rahmi verdi emri. O dediğindir.
Nerede?
Abi Allah kitap çarpsın ki bilmiyorum.
Bana söyle nerede Rahmi?
Abi. Beykoz'da. Otoparkta buluşacaktık. Göz Hastanesi'nin yanındaki otopark. Sahilde.
Eren.
Savcım ben de. Siz devam edin. Çök, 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 çök. Sen de çök.
Abi.
Ya bırak abi, çök işte ya.
Ne oldu, ne dediler?
Kaç dakika kaldı?
yirmi beş dakika oldu, on beş dakika kaldı.
Gel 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 gel. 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 Alın bunları emniyete. Çabuk. Kızım gel şu silahları al buradan. Gel. Hadi ciğerim, aracı ben aldım. Araç bende, tamam.
Anlaşıldı komiserim.
Umut. Ha ciğerim. Beykoz'da bir göz hastanesi mi ne varmış? Buranın yerini tespit edin, tamam mı? Oraya da ekip yönlendirin derhal. Anlaşıldı mı abicim? Hadi ciğerim hadi çabuk.